Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle karamelli, fındıklı ve çikolatalı inanılmaz lezzetli harika tartoletler yapacağız. Bu tarifi ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve tarife geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olmanızı ve ufak da olsa bir yorum bırakmanızı rica ederek sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, tartoletlerimizin hamuru için uygun bir yoğurma kabına oda ısısındaki 150 gram yağı alıyorum. Tercihen margarin veya tereyağı kullanabilirsiniz. Ben biraz mikrodalgada tuttuğum için hafif erimiş görünebilir. Fakat oda ısısında olması yeterli. Şimdi üzerine bir çay bardağından bir parmak eksik pudra şekeri ilave ediyorum ve bir spatula ile şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra spatulayı bırakıyorum ve un kabımı yanıma alıyorum. Şimdi istediğim kıvama gelene kadar azar azar un ilave ederek hamuru yoğurmaya başlıyorum. Her zaman belirttiğim gibi un miktarı değişkenlik gösterebilir. O yüzden hamurun kıvamına bakarak ununuzu da azar azar ilave ederek yoğurun lütfen. Ben bugün toplamda klasik 200 mililitrelik su bardağı ile tam 2,5 su bardağı un kullandım ve kıvamını sizlere yakından da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi oldukça yumuşak, ele yapışmayan ve kolay şekil alabilen bir kıvamı var. Tartoletlerimizin hamuru hazır olduğuna göre şekil verme işlemine geçebiliriz. Evet, tartoletlerimiz için videoda gördüğünüz gibi küçük tartolet kalıplarına ihtiyacımız var. Şimdi hamurdan küçük bir mandalina büyüklüğünde kopartıyorum ve aynen videoda gördüğünüz gibi parmaklarımla bastırarak kalıba yerleştiriyorum. Daha sonra bir bıçağın ters tarafıyla fazla olan hamuru kesiyorum ve ilk tartoletimiz hazır ve ben şimdi hamurum bitene kadar hepsini aynı şekilde hazırlayarak tamamlıyorum. Evet, tartoletleri tamamladım. Benim kalıbımın büyüklüğünde tam 7 tane çıktı. Bu arada fırınımı da alt üst 170 derecede çalıştırdım. Fırının bir yandan ısınırken tartoletlerin üzerine bir çatalla delikler açıyorum ve önceden ısıtmış olduğum fırına pişmeye gönderiyorum.
Evet, tartoletler benim fırınımda tam 25 dakikada pişti ve fırından çıkarttım. Fakat her zaman belirttiğim gibi pişme süresi fırından fırına değişkenlik gösterebilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirerek aynen videoda gördüğünüz gibi nar gibi kızardıklarında fırından çıkartabilirsiniz. Tartoletleri fırından aldıktan sonra ilk sıcaklığı çıkana kadar 1-2 dakika bekledim ve şimdi aynen videoda gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde kalıplardan çıkartarak bir servis tabağına alıyorum ve daha sonra iyice soğuyana kadar şimdilik bir kenara kaldırıyorum. Evet, şimdi tartoletlerimizin karamel sosu için uygun bir tavaya 1 su bardağı şekeri her yerine gelecek şekilde yayarak koyuyorum. Daha sonra başından hiç ayrılmadan kısık ateşte ve ilk etapta kaşık vurmadan tavayı sallayarak eritmeye başlıyorum. Ve şekeri kaşık vurmadan sürekli sallayarak erittim ve şekerin çoğu eridi gördüğünüz gibi. Şimdi bir tahta kaşık kullanarak hepsi aynı rengi alıp homojen bir kıvama gelene kadar karıştırıyorum. Ve gördüğünüz gibi şeker homojen bir kıvama geldikten sonra 1 yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum ve yağ içerisinde eriyip yine homojen bir kıvam alana kadar karıştırıyorum. Ve yağın tamamı eridikten sonra şimdi oda ısısındaki bir paket kremayı ilave ediyorum ve pürüzsüz bir kıvama gelene kadar kısık ateşte karıştırarak pişiriyorum. Ve kremayla beraber de güzelce karışıp homojen bir kıvama geldikten sonra altını kapatıyorum ve çabuk soğuması için hemen bir kaba aktarıyorum. Ve daha sonra içerisine 1 su bardağı kavrulmuş fındık ilave ederek güzelce karıştırıyorum ve arada sırada karıştırmak suretiyle soğuyana kadar şimdilik bir kenara kaldırıyorum. Ve karamel sosu arada sırada karıştırarak soğuttum. Şu an ılık bir durumda ve tartoletlerin üzerine paylaştırıyorum. Ve hepsini aynı şekilde tamamladıktan sonra ben çikolatalarını hazırlayana kadar şimdilik bir kenara alıyorum. Evet, şimdi küçük bir sos tenceresine az miktarda su koydum ve kasenin tabanı suya değmeyecek şekilde üzerine yerleştiriyorum ve sütlü ve bitter karışık olmak üzere 150 gram kadar çikolatayı Kaseye koyuyorum ve 1 yemek kaşığı da sıvı yağ ilave ediyorum. Daha sonra sos tenceresini ocağımın en küçük gözünde kısık ateşe alıyorum ve tenceredeki suyu kaynatarak başından hiç ayrılmadan sürekli karıştırarak çikolataları erittim ve kaynayan suyun üzerinden aldıktan sonra arada sırada karıştırmak suretiyle ilk sıcaklığı çıkana kadar biraz bekledim ve şimdi aynen videoda gördüğünüz gibi yavaş ve dikkatli bir şekilde tartoletlerin üzerine koyuyorum. Ve hepsine aynı işlemi uygulayarak tartoletleri tamamladıktan sonra buzdolabına kaldırıyorum. Evet, tartoletleri çikolataları donana kadar yaklaşık 1-1,5 saat dolapta beklettikten sonra artık servise hazırlar ve hemen bir tanesini keserek sizlere yakından da göstermek istiyorum. Ve bu arada belirtmek istiyorum ki görüntüsünden de anlaşıldığı gibi inanılmaz lezzetli, şahane oldular gerçekten. O yüzden bu tarifi hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz ve ben de sizlere mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Elimden geldiğince tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.